Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum dostlarım. Evet, şöyle. Evet, şöyle şu şekilde göstermek istiyorum içini. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Burada bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. İki kişi bir araya gelecekler. Bir üçüncü kişinin yüzünden sanki bir tartışma, bir kavga olmuş, bir sorunu çözecekler arkadaşlar. Yani bu iki kişi üçüncü kişinin sebep olduğu bir olay için bilmiyorum, birbirlerine kırılmış olabilirler ya da başka bir şey olabilir. Ama bunlar bir araya gelerek konuşarak bu işi çözecekler. Üçüncü kişi böyle yola doğru gidiyor arkadaşlar. Yani demek ki sorun çözülüyor ki o size doğru dönük değil. Arkasını dönmüş, yola doğru dönük gidiyor. Evet sevgili dostlarım, burada böyle şu şekilde oval bir şekilde kocaman bir tas çıkmış arkadaşlar. Hani böyle, ama bu tasın üstünde iki tane yüz duruyor sevgili dostlarım. Yani bu bir aile içinde bir anlaşma, bir bereketlenme, bir huzur. Eğer bir huzursuzluğunuz falan varsa, yani bir kasenin, bir hanenin, bir evin içindeki olacak güzel şeyleri gösterir sevgili dostlarım. Yani bir araya gelmeyi, birlikteliği, birlik olmayı gösterir bize. Yani o büyük kasenin içinde iki tane yüz var. Bu evinizdeki, hanenizdeki eğer kaybettiğiniz bir huzurunuz, bir sıkıntınız varsa bunların geri geleceğini ve bir sorununuz varsa, çözümleyemediğiniz bir olayınız varsa bunu da çok rahatlıkla çözeceğinizi söyleyebilirim dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada böyle resmen böyle bir yere koşmak için adeta bir start almışsınız arkadaşlar. Böyle öne doğru da bakıyorsunuz. Yani böyle her şey oluşmuş, sanki her şey yerine oturmuş. Artık tam gaz gidebilirim, tam gaz koşabilirim, kendim için bir şeyler yapabilirim gibi de olabilir. Yani siz startınızı almışsınız ama bu yapacağınız bir iştedir. Bilmiyorum ama gideceğiniz bir yerdedir. Şimdiye kadar düşünmüşsündür, planlamışsındır ama bir türlü hayata geçirememişsindir. Artık bunun startını vereceksin. Yani o istediğin ne istiyorsan artık yaşamınla mı ilgili, aşkınla mı ilgili, işinle mi ilgili bu olayın artık başlangıcını vereceksin, startını vereceksin ve hızlı bir hayatında güzel olaylar olacak sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, burada bir insanla böyle ağız ağza geleceksin. Dikkat et. Yani Bilmiyorum, böyle ikinizin de böyle elleri açık ağız ağza geliyorsunuz resmen. Dikkat edin derim. Yani böyle bir tartışmaya falan bir mail vermeyin. Çünkü üst tarafı karışık. Daha sonra başınız ağrıyabilir bu konuda. Bazen <clears throat> sen haklısın demek başınızdaki bazı dertleri def ettirir size arkadaşlar. Hiç yani onların çöplüğüne, onların bilmiyorum bu hiç ummadığınız biri de olabilir. Onun sizi çekmek istediği yere doğru yönlenmeyin. Kendi işinize gücünüze bakın sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da dipte A harfi var bir tane arkadaşlar. Bir böyle A harfi ama o kadar rahat ve geniş duruyor ki yani geçmişte böyle sıkıntı yaşayan biri varsa bak adının içinde ya da bilmiyorum şehrin içinde bu sıkıntılardan artık böyle boğazına yapışmış adeta sıkıntılar, nefes alamıyor. Bu bir rahatlamaya girecek arkadaşlar. Bunun hayatında güzel bir olay olacak. Bir rahatlamaya girecek. Evet dostlarım, uzun süredir maddiyatla ilgili bir sıkıntınız olmuş sanki böyle dertler üst üste gelmiş. Birini hallederken birini cebimde para kalmıyor diyorsunuz adeta. Ama para işlerinde de burada bakın bir cüzdan var. Cüzdanın üstünde de arkadaşlar bir yonca duruyor. Para işlerinizde bir başarı, yani parayla ilgili sorunlarınızı halledebileceğinizi, yani para işini çözüyorsunuz burada. Çünkü orada bir yonca var arkadaşlar. Yani sıkıntılardan sonra feraha ulaşacaksınız. Bilmiyorum ama kredi çekersin, ama maaşına zam gelmiştir, ama borç almışsındır. Yani hepsini bir toparlayıp tek bir yere ödeyeyim gibi de yapmış olabilirsin. Çünkü orada bu sıkıntılardan tepeye doğru çıkıyorsun dostlar. Evet arkadaşlarım, burada yanlamasına giden bir yol var ama bu yol biraz eğri büğrü. Sanki böyle yapacağım bir işte birazcık böyle güvensizliğin ya da yaptığın, şu anda halihazırda yaptığın işte bir risk görüyorsundur. İstediğin gibi bir kazanca geçemiyorsundur. Ya da bilmiyorum o işte bir risk görüyorsundur. Yani bu seni biraz rahatsız ediyor ama korkma bak, eğri büğrü de olsa sen bu işte risk de görsen kazanca geçeceksin. Yani hemen pes etme derim. Çünkü yolun düzleşiyor ileride. Evet dostlarım, bakın burada saçları kısa, yüzü böyle belirgin bir kadın var. Bu kadın sade kuru kafa gibi çıkmış arkadaşlar ama. Yani bu kadın sade yüzü çıkmış, vücudu çıkmamış. Bu kadın sizin hanenize karşı gerçekten belki sizin bile bilemediğiniz bir kin, bir öfke, bir kıskançlık taşıyor olabilir. Bakın sizin hanenizin içine doğru bakıyor ama sanki böyle siz de kalkmışsınız, kollarınızı açmışsınız. Sanki böyle ya ben biliyorum o ne yaparsa yapsın der gibi, yani iyiyi de seviyorum, kötüyü de seviyorum der gibisiniz. Kollarınızı açmışsınız ama bu kadın sizin hanenizin içine girecek, girmeye de çalışıyor.
Dikkat edin, ağzınızın tadı bozulabilir arkadaşlar. Yani bu sen iyi kötüyü her şekilde kucaklarım diyorsun ama bu sade yüz çıktığı için ben sade kafa çıktığında dikkat edin derim. Hanenizin huzurunu bozabilecek birileri olabilir. Dikkat edin derim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada böyle sanki gözden kaçırdığınız bir ayrıntı var sanki, böyle düşünüyorsunuz. Benim gözden kaçırdığım sanki bir ayrıntı var. Çünkü yukarıda bir göz var. Hemen o göze doğru bakıyorsunuz. Yani bir ayrıntıda takılı kalmışsın. Daha dikkatli bir plan yapmalıyım diyorsun. Yani belki ilişkinde farklı bir bakış açısı istiyorsun. Ya da işinde farklı bir bakış açısı arayabilirsin. Ama bir yerde gözden kaçırdığın bir şey var diye. Yani yaptığın bir şeyi beğenmiyorsun. Tam anlamı bu sevgili arkadaşım. Yani bir şey yapıyorsun ama ya onda bir eksik görüyorsun ya mükemmelliyetçiliğin ön plana çıkıyor. Ben bu işi şöyle yapsaydım daha iyi kazanca geçerdim. Ya da ben işte sevdiğim insana bu kadar taviz vermeseydim belki daha değerli, daha kıymetli olurdum. Hep kendimden verdim. Yani burada yaptığım bir şeyi gözden kaçırdım diyorsun. Yani başta yapmalıydım ben bunu gibi böyle kendine biraz hata buluyorsun ama senin önün yolun çok ferah. Yani bu konuları bu kadar kafana takma derim. Yani gözden kaçırdım, kendi kendine böyle ne yapabilirim, ne yapabilirim derken hayatına önüne gelen güzel şeyleri kaçırabilirsin. Bu kadar tamam inceleyip sık dokumak iyidir ama sen kendine hayat adeta zehir ediyorsun. Yapma yani, bunu yapma. Evet dostlarım, burada böyle bir bina çıkmış arkadaşlar ama bu binada iki tane cam var ve iki tane göz var. Yani bu bir binanın içinde sizi çekemeyen iki ayrı hane olabilir. İki ayrı kişi olabilir. Ama bunlar perde arkası bakan insanlar. Bunlar dedikodunuzu yapar. Size pek zarar da veremez. Ama bunların kuru iftiralarından korunmanız lazım. Siz biliyorsunuz yani sizin gelişinizi gidişinizi, siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Böyle meraklı insanlar da olabilir. Akraba içinde yakın oturduğunuz, sizi gözlem altına alıp bak böyle yapıyor, şöyle yapıyor gibi senin sinirini zıplatan ama muhatap olmayacaksın. Muhatap olmadığın kişiler de olabilir. Evet sevgili dostlarım, burada bir kalp çıkmış arkadaşlar ama kalbin üstü böyle tırtıklı. Sanki böyle duygularınızdan nasıl söyleyeyim bakın. Sanki duygularınızdan kaygı duyuyorsunuz. Korku duyuyorsunuz. Yani bir şeyleri esnetmekten korkuyorsunuz. O ne der acaba, bu ne der acaba diye böyle bir takım korkular sarmış sizi. Üstünde kalbin üstünde. Ama bir de şu var. Bir de şunu temsil eder bize. Karşımdaki insan beni gerçekten seviyor mu? Ya da işte biz bir tartıştık gitti, acaba beni düşünüyor mu? Yani bu duygularında bir kaygıya düşmüşsün bu aralar. Bir korkuya. Eğer birini seveceksen kendini esnetemiyorsun. Hayatını yaşayamıyorsun. Bu da olabilir. Ama Kavga ettiysen, herhangi bir soğukluk girdiyse arana, acaba döner mi, bana dönecek mi diye yani şey yapıyorsunuz ama aradan bir ayda geçse, bakın bir haftada geçse, bir yılda geçse bazı ilişkiler tekrardan başlar sevgili dostlarım. Eğer bu gerçek bir aşksa, gerçek bir ilişki ise, bunu bu kadar açıklamamın sebebi de o kendini biliyor. Yani bir yorumda bir şeyler yazmıştı bana. Sen kendini biliyorsun. Eğer seni gerçekten seviyorsa döner. Hani bunu böyle baktım, kalp kabar kabar duruyor. Ama biraz sen kendinden emin olmalısın. Böyle söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi tabağımıza bakıyoruz. Arkadaşlarım bana yorumlarda ya da işte DM'den özel bakıp bakmadığımı, fal ücretini, tarotun ücretini soruyorsunuz. Canlarım, ben özel bakım yapmıyorum. Parayla bakım yapmıyorum. Ben burada sizlerle böyle arkadaşça konuşarak bunu seviyorum. Yani belki ileriki zamanda yapmayacağım da demiyorum ama şu anda bunu yeterli görüyorum sevgili dostlarım. Yani onun için zaten ne telefon numarası yayınlıyorum. Tek tek de cevap veriyorum hepinize elimden geldiğince. Ben özel bakım yapmıyorum ama ileride bilmiyorum, yani yapmayacağım anlamına da gelmiyor. Kesin bir şey konuşmuyorum ama şu anda düşünmüyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle göstereyim size. Evet sevgili dostlarım, burada bir kadın var. Kendi kendine kuruluyor. Allah! Acayip kuruluyorsun bak canım. Kendi kendine kuruluyorsun. Böyle için boşalmış. Dertleri kendine böyle zincir yapmışsın. Gözyaşlarını da görüyor musun? Hem ağlıyorsun, ondan başka bir şey düşünemiyorsun ama kıskançlığından bak tam kalbinin şurasında da duruyor. Yani dertleri kendine zincir yapmışsın. İnanılmaz kıskanıyorsun. Ama yeter, bu kadar ağladığın yeter diyeyim sana. Yani her şey yoluna girecek, merak etme, bu kadar üzülme. Çünkü bak burası gayet temiz, üst tarafı temiz. Bu kadar üzülüp ağlama lütfen. Her şey düzelecek. Evet arkadaşlarım, bu hane içi gayet temiz, güzel. Yalnız sevgili dostlarım bakın şurada kocaman böyle bir balon var. Hani böyle nasıl söyleyeyim size, ama bu balonu ben koyu renkli görüyorum. Size bir söz veren birinin vaadini yerine getireceğini. Çünkü böyle şeffaf durursa söylenen yalanlar, yani size karşı gerçek söylemleri olmayan bir kişiyi temsil eder. Ama burada Böyle dolgun görüyorum. Size verdiği sözü yerine getirecek birisi var sevgili dostlarım. Bugünlerde böyle bir olayla sevinebilirsiniz. Artık nasıl bir söz verildi bilmiyorum ama yerine gelecek arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir haneye para girişi var arkadaşlar. Parayla ilgili bir sıkıntısı olan varsa rahatlayacaksın. Burada da aile içinde birilerine o kadar kızmışsın ki ama bunlar senin çok yakınların. Yani kendine ceza veriyorsun, onlara ceza verdiğini düşünüyorsun. Bunu yapma kendine. Sen onları asla, yani sen kendine eziyet ediyorsun. Etrafındakilere eziyet ettiğini düşünüyorsun ama her şey bir yere kadardır. Yani karşındaki insanlar da üzülebilir, kızabilir ama sen kendine yapma bu eziyeti, yapma. Kızıyorum diye yapıyorsun. Onlara kızgınsın. Evet haklısın belki kendince ama kendinde mahvediyorsun. Bunu yapma. Evet sevgili dostlarım, burada bir papatya tarlası var arkadaşlar. Yeni güzel bir aşk doğacak inşallah. Kalbi boş olanlara söylüyorum. Hayatınıza böyle yeni bir aşk girecek ama adının içinde de E harfi var sevgili dostlarım. Dikkat edin. Yeni bir aşkınız başlıyorsa karşınızdaki çıkan insana bak, göreceksiniz adının içinde E harfi var. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.